Durumun ne kadar kötü olduğunu burada anladım. 2 yıl önce çok büyük bir travma yaşadım. Ondan sonra bu üzüntülerim başladı. Farkına varmadım ama gittikçe şiddetlendi, ağrılar hissediyorum da ediyordum. Ama bu kadarını anlamadım. Birkaç sefer de kalpten ağrılar oluyordu. Buraya gelene kadar dün çok kötü bir şey yaşadım. Kalbim duracak gibi. Kızım acil servis çağırdı. Beni buraya getirdiler. Durumun ne kadar kötü olduğunu burada anladım. Tüm buradaki çalışanlara, başta da hocam olmakla yeniden öz teşekkürümü bildiririm.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Nasılsınız Ayda Hanım?
Çok teşekkürler. Çok iyiyim.
Sonuçlarınıza baktım. Kan sonuçları da gayet iyi.
Çok şükür.
İşlemde de herhangi bir problem olmamıştı zaten. 3 damarda ciddi sıkıntılar vardı. Özellikle bir tanesi çok ciddiydi. Biz 2 damarınızı açtık. 3. damar için birkaç hafta sonrası için planlama yapacağız. Ameliyata ihtiyaç olmadan şimdi hallettik. Stentle beraber sorunlar hallolmuş oldu şu aşamada. Ayda Hanım bize göğüs ağrısı şikayetiyle gelmişti. Yaşadığı yoğun stresli bir dönem sonrasında ara ara olan göğüs ağrılarında ilk zamanlar biraz ihmalkar davranmış ama sonrasında ağrısı tekrarlayınca acil servis üzerinden bize gelmişti. Dün anjiyosunu yaptık. Her üç damarında da kritik darlıklar tespit ettik. Özellikle de en kuvvetli ön yüze giden damarında çok ciddi bir darlık vardı. Krize sebep olan yer orasıydı. Önce orayla beraber diğer ikinci bir damarını açtık. Üçüncü bir damar için tekrar planlama yaptık. Ameliyata da ihtiyaç kalmadan damarları açılmış oldu. Şu an gayet iyi her şey. Bugün için taburculuğunuzu planlayacağız.